Amasya'dan Naşalar Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve dostlar. Bugünkü sizler için inceleyeceğimiz tüfeğimiz, ben daha önce biraz inceledim, araştırdım. Kendim için e, aldım bu tüfeği. E, Naşalar Bayisi'ndeki arkadaşlarım bunu benim için getirdiler. Şimdi tüfeğimizi açacağız. E, bir önce kutu açılımına bir bakalım. Özelliklerine geçeceğiz. Böyle şık, tekerlekli bir ve üstten tutmalı bir çanta yapmışlar. Şimdi önce kutuyu bir açıyoruz şöyle. Şu şekilde göstereyim önce. Yani her şeyin içine şu şekilde dizmişler. Yani e, bu işte e, kalitedeki özen, itina bizler için bu önemli. Yani düzgün ve kaliteli bir şekilde ürünü göndermişler. Şimdi tüfeğimizi çıkarıyorum. Tüfeğimize bir tane aslı kayışı koymuşlar. Aslı e, dipçik ayar pulları koymuşlar. İki tane. Bir adet yağ koymuşlar. İki adet, bunları alayım göstereceğim şimdi ne işe yaradıklarını. Tetik tertibatını bile yer yapıp ayrı koymuşlar ki taşıma esnasında bir sıkıntı olmasın diye. Ee, şu şekilde üç adet mobil şok koymuşlar. üç adet mobil şok. bir üç beş şeklinde, artık dediğim daha önceki videoda söyledim. Ee, iki dört kullanılmıyor. Bir adet şurada şok sökme anahtarı koymuşlar. Şöyle bir adet temizleme bezi koymuşlar. Bir adet de e, şöyle özel sökme takmak için ayar anahtarı koymuşlar. Bu ayar anahtarı da alayım, ne işe yaradığını sizler için göstereyim. Şu da alev gizleyenli şok. beş şoka göre yapılmış alev gizleyenli şok. Yani bunda e, tek kurşun atışlarında e, veyahut işte normal saçma atışlarında e, alev ucundan ve yanına giderken çıksın diye böyle bir şok takımı koymuşlar. Şimdi içindeki çıkan aparatlardan bahsettim. Şimdi size tüfeğin genel özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi birleştirmesini de göstereceğim. Tüfeğimizin genel görüntüsü şu şekilde. Şöyle de bir yapısı var. Kendi tüfeğimiz, bir şey olsa da sorun değil. Sağlı ve sollu iki tarafına e, beşer santimlik dört e, noktadan kilitli. E, bu tüfeğimiz şu anda beş artı bir. E, kendi, iki taraftan kilitli Picatinny raya koymuşlar. Yine üzerine on santimlik yirmi milimetrelik Picatinny raya koymuşlar. Biz bunu niye aldık? Bunu domuz kurşunu, tek kurşun atmak için aldık. Bu tüfeğin şuradaki şu aparat için. Bu aparat genişletilmiş delik, e, nişan aldığınızda hedefte gezdirirken hedefte delikle beraber e, arpacıkla beraber gördüğünüz an şöyle istediğiniz yere istediğiniz şekilde gezdirebiliyorsunuz. Yine diğerlerinden farklı olarak bu aparatın şöyle gösterelim yakından. İki tane beyaz nokta ve arpacığa da bir tane beyaz nokta koymuşlar. Bu D arpacık veyahut da rampa arpacık diye geçer. Yine içerisinde bir adet Bu şekilde bir parça koymuşlar. Tüfeğimizin görüntüsü bu. Şunu göstereyim. Şurada cut off düğmesi, yani şarjör kilidi. Şu düğmeye bastığınız zaman şu şekilde e, şimdi şarjörden gelen fişeği keser. Ağızdaki fişeği çektiğinizde dışarı atar, mekanizma geride kalır. Hemen bir tane tek kurşunu koydunuz. Diyelim ki bıldırcın avı. Domuz çıktı bir tane sazaklığın içerisinden. Hemen bu düğmeye bastığınız zaman şarjördeki fişeği keser. E, ağzındaki mekanizma çekerseniz fişeğe boşa atar. Hemen tek kurşunu cebine çıkarıp koyduğunuzda yandaki şu normal mekanizma bırakıcı düğmeye bastığınız anda direkt tek kurşunu ağzına almış olur. Bastığınızda yine ondan sonra şeye devam edebilirsiniz. Şimdi şunu takmayı göstereceğim. Bunu takarken de önce şunu geriye katlıyoruz şu şekilde. Şurada bir parça var. Şunu şu şekilde bastırdığımız zaman birazcık daha sert bir parçayla bastırmamız lazım. Şöyle. Evet. Bunu şuradan geriye doğru çektiğimizde bu şu şekilde yerine gelip çıt diye oturduğu zaman şunu yerine takıyoruz. Şöyle yeri zaten sabit, hemen oturmalı. Şöyle gittiğimizde de bu yerine geliyor şu şekilde. Bu kadar kolay. Evet. Bu kadar basit. Şimdi bunu takması bu şekilde. Şu aparatla da e, buradan, üstten e, ve arpacıktan ayar yapmak için bunu kullanacağız. Bu aparatımız bu. Yani şuradan da yine Type on armasını e, maske gibi yüzüne işleyerek yapmışlar. Bir alyan anahtar. Evet. Şimdi bu tüfeğin ağırlığı iki kilo yedi yüz, iki kilo sekiz yüz yetmiş gram. E, namlusu dört bin yüz kırk tam dolu delikten oyma. Kasası yedi bin yetmiş beş sertleştirilmiş alüminyumdan oyma. Üzerine yılan pullar gibi işleme yapılmış. E, hem e, parlak eloksal ve diğer taraflarında siyah mat eloksal boyayla kaplamışlar. E, namlusu yine siyah mat eloksal boyayla kaplı. Bu e, modelin adı Arma on iki Black Green ya da Green Black. Yani siyah ve yeşil demek. Haki yeşil. Ben bunu kendim için sipariş verdim. Haki olarak istedim. Geldi. Tüfeğimiz beş artı bir. Ancak içerisinde tapası var. iki artı bir olarak ateş eder. Ee, namlusu kırk yedi santim. Hemen ölçerek onu göstereyim şöyle sizler için. Tam kırk yedi santimlik bir namluya sahip. Toplam boyu yüz santim. Yani bir metre. Ee, tetik çekme mesafesi otuz altı buçuk santim. Buradaki en önemli özellik şu. Mekanizma şurada dikkat ederseniz, tam şu parmağımın olduğu yere dikkat ettiği zaman bu şekilde çektiğinizde buradan kırmızı bir parça çıkar. Bu kırmızı parça size diyor ki ağzında mermi var. Dikkat edin. Emniyeti soldan sağa bastırdığınızda kilitler, sağdan sola bastığınızda açar ve tetik düştüğünde bu parça içeriye kaçarak kaybolur. Şöyle bir daha yakın göstermeye çalışayım şöyle.
Evet, o parça bu işe yarıyor. Tetik çekildiğinde de düşüyor. Şimdi üzerinde e, sağa sola ayarlamalı, aşağı yukarı ayarlamalı bir gez sistemi var. Yuvarlak gez. Sırf bunun için aldık. Tek kurşun atışlarına daha etkili bir vuruş yapalım diye. Üstünden hem yüzünüzden kaymasın diye alttan elden ve önden kaymaması için iki adet, e, üç adet toplamda siyah yumuşak plastikten kaplama yapmışlar ki daha net ve daha güzel atışlar yapabilelim diye. Şimdi şu parça da eğer dipçiğin tetik çekme mesafesi sizin kolunuz uzunsa, şu an bu tam bana göre otuz altı buçuk santim. Boyunuz uzun veya kolunuz uzunsa şu parçayı şu şekilde ya da şu şekilde şunun arkasına geçirmek suretiyle şuraya iki vidayı söküp daha sonrasında baktığınız yine kısa gelse şöyle. Eğer uzun geliyorsa bunu tek tek sökebilirsiniz. Burada üç parça var. İki de bu toplam beş parça. Bu bu şekilde yapılmış bir aparat. E, namlu çeliğinden bahsettik. on iki kalibre yetmiş altı milimetrelik fişek yatağına sahip. üç inç yetmiş ve yetmiş altı milimetrelik fişekleri atabilme özelliğine sahip. Ee, yine ası karşı takma yerlerini de koymuşlar. Şu şekilde iki tane. Rampa arpacık olduğunu söylemiştim. Yükseltilmiş arpacık namluyu ona göre ayarlamışlar zaten. Ee, başka özellik olarak benim atladığım bir şey varsa onu da söyleyeyim. Green Black diye söyledim zaten. Ee, bir metre bir üç beş şoka sahip üç tane. iki artı bir, üç artı bir, dört artı beş artı altı artı bir ve yedi artı bir olmak üzere çeşitleri mevcut. Namlu boyları da yetmiş altı santime kadar var. Ee, şeritlilerde. Bunlar da elli bir veyahut da e, elli beş diye biliyorum. Tam e, o kadar araştırmadım. Çünkü bunlar kırk yedi santim namluyla da yüz yüz yirmi metre rahat atabiliyoruz. Ondan dolayı bir sıkıntı yok. Ee, başka söylemediğimiz e, siyah eloksal kaplama olduğunu söyledim. Üzerinde on santimlik yirmi milimetrelik bir e, Picatinny ray da var. Yine dediğim gibi şu şekilde daha net olsun diye göstereyim. Ve şöyle e, nişan almayı kolaylaştıracak bir yapı var. Yine alttan üç çizgiyle beyazlatmışlar. Şöyle daha net olsun. Ee, başka farkı, farklı bahset, dipçik yumuşatılmış bir dipçik peti koymuşlar. Ee, biz fuarda incelemiştik. Orada da söylemiştik biraz daha yumuşatın diye. Ee, onu da yapmışlar. İki taraftan lazer pointer veyahut da e, el freni takmak için iki taraflı beşer santimlik e, bir Picatinny ray takmışlar. Başka bahsetmediğimiz bir özelliği var mı? Dedi ki ön gez ve e, ön gez yine aydınlatmalı, e, yine e, fosforlu arpacık sistemi var. iki kilo sekiz yüz yetmiş gram olduğunu söyledik. Toplam boyunu da söyledik zaten. Başka da söylemediğimiz e, bir şey yok. yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum kasa, dört bin yüz kırk delme çelik namlu, yine çelik mekanizma, e, çelik siyah kaşık. Bunu biz komple siyah olarak e, üretiyorlar zaten, siyah olarak da istedik ki e, parlamasın. Aynı zamanda da bu renkte istedik, bu renkte de var. Bir de bunun toprak rengi var.
E, biz böyle istedik, böyle geldi. E, atışlarını da çok kısa bir zamanda yapacağız ve sizlerle paylaşacağız. Tek kurşun atışına ağırlık vererek tek kurşun atışı sonra bir üç beş şokla da saçma atışını yapacağım sizler için. Artık ondan sonrasına bakacağız. Sizleri bilgilendireceğiz. Amasya'dan Naçallar Av Bayisi'nden saygılar, selamlar. Yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz.